Merhaba arkadaşlar, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir oya modeli hazırladım. Bugünkü videoya geçmeden önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlattığımı düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesine ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız çok sevinirim. Bugün sizlere anlatacağım modelin motiflerine bu üç rengi kullandım arkadaşlar. Lila, sarı ve pembe kullandım. Çimenli yeşil yaptım. Kullandığım tığım yirmi bir numara arkadaşlar. Bugün sizlere bu modeli anlatacağım. Şöyle bir model hazırladım sizlere. Gördüğünüz gibi gayet güzel ve şık bir model oldu yine. Evet arkadaşlar. Bu arada ben ara boşluğunu genelde dar tutuyorum. Modeli sizlere anlatabilmek amacıyla şöyle gördüğünüz gibi yine dar tutmuşum. Siz ara boşluğunu genişletmek isterseniz ben araya beş tane pırpır yerleştirmiştim. Siz bu sayıyı çoğaltabilirsiniz. İstediğiniz kadar ara boşluğunu genişletebilirsiniz arkadaşlar. Pırpır sayısını artırdıkça ne kadar isterseniz o kadar genişletebilirsiniz. yedi yapabilirsiniz, sekiz yapabilirsiniz. Size kalan bir şey. Veya böyle de yapabilirsiniz. Böyle de güzel durdu çünkü. Bu arada ben bu renkleri seçtim. Bu modeli sizlere anlatabilmek için. Siz yapmak isterseniz desenli yazma yaparsanız desenlerinden renk seçimini yapıp uygulayabilirsiniz. Düz yazmaya da yapmak isterseniz yine aynı şekilde sevdiğiniz renklerle uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi birlikte yapım aşamasına geçelim. Öncelikle çimenini anlatacağım sizlere. Sürçülisan edersem şimdiden affola arkadaşlar. Şimdi öncelikle çimenini anlatacağım arkadaşlar. Şöyle üç tane zincir çekiyorum. üç tane pırpır yapmışım bu arada. üç tane de zincir çekmişim. Bir kez doluyorum ve sıradakine batıp iki, iki çekip ikili bir trabzan yaptım arkadaşlar ve tepesine dört tane zincirden oluşan bir tane pırpır yapıyorum. Hemen yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ardından bir, iki, üç tane zincir çektim ve sıradakine battım. Sık iğne ile kapattım tığ batıda. Tekrar üç zincir bir kez doladım ve sıradakine battım ve iki, iki çekip kapattım. Ve dört zincir çektim. Yine aynı şekilde hemen ikili trabzanın yanından giriş yapıp tepesine sık iğne ile bağladım. Tekrar üç zincir ve sıradakine batıp sık iğne ile kapattım. Ve yine üç zincir çekip sıradakine batıyorum. Bir kez ilerledikten sonra iki kez doluyorum arkadaşlar. Ve bir kutucuğu boş bırakıp ikinciye giriş yapıyorum. Ve önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çekip dörtlü bir trabzan yaptım arkadaşlar. Bu yuva olacak.
Ve şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on tane zincir çekip yaptığım yuvaya giriş yapıyorum. on tane zinciri buraya sık iğne ile bağladım arkadaşlar. Modeli ters çevirdim ve bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane zincir çektim. Ve onlu zincirin içine giriş yapıyorum arkadaşlar. Tepesine sık iğne ile bağladım altı tane zinciri. Ve modeli ön yüze çeviriyorum. Ve şimdi önce bir, pardon on üç tane zincir çekeceğim arkadaşlar. dört, altı, sekiz, on, on iki ve on üç. Ve yuvaya giriş yaptım. Ve sık iğne ile kapattım. Ardından bir tane zincir çekiyorum. Ve şu uzunlukta bir tane trabzan yapıyorum arkadaşlar. Tekli ipin içine giriş yaptım. Ve sık iğne ile kapattım. Tekrar yuvaya giriş yapıyorum arkadaşlar. Trabzanı kapatıyorum. Birazcık uzun olmuş sanki. Evet arkadaşlar, şu uzunlukta olacak. Şöyle. Tekli ipin içine giriş yapıp kapattıktan sonra yuvaya giriş yapıyorum. Sık iğne ile bağladım. Tekrar bir zincir. Yine aynı uzunlukta bir tane daha örümcek yapıyorum. Ve tekrar yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Ardından yine on tane zincir çekiyorum. Ve bu on yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Tekrar modeli ters çevirdim ve bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane zincir çektim. Onlu zincirin içine giriş yapıyorum ve sık iğne ile kapattım. Tekrar modeli ön yüze çevirdim ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç tane zincir çektim. Ve yine yuvaya giriş yapıyorum. Sık iğne işlemiyle on üç tane zincirimi bağladım yuvaya. Ardından yine bir, iki, üç tane zincir çekiyorum ve sıradaki tığ batıda sıradakine batıp sık iğne ile kapattım. Ve üç tane zincir çekip bir kez doladım. Sıradakine battım ve iki, iki çekip kapattım. Ve dört tane zincir çekip tepesine sık iğne ile bağladım arkadaşlar. Şimdi pırpırları yapıyorum tekrardan. Modelimizin çimeni böyle devam ediyor. Yine beş tane pırpır yaptıktan sonra dörtlü bir trabzan yapıp devam ediyoruz. Modelin çimeni böyle arkadaşlar ve şimdi ben sizlere motifini anlatacağım.
Evet arkadaşlar, ben ipimi bağladım bir ilmekle ve modeli aldım, ters çevirdim. Şöyle on üç tane zincir çektiğim bölüme giriş yapıyorum. Ve öncelikle ipimi buraya sık iğne ile bağladım. Ardından bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane zincir çekip tekrar aynı yere giriş yapıyorum. Ve sık iğne ile kapattım. Modeli ön yüze çevirdim ve yaptığım bu altı tane zincir yuva oldu arkadaşlar. Yuvanın içine giriş yapıyorum. Sık iğne işlemiyle ve ardından yedi tane zincir çekip pırpır yapmaya başlıyorum. Giriş yaptım yuvaya. yedi tane zincirimi buraya sık iğne ile bağladım. Tekrar yedi zincir ve yine yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile bağladım ve yine yedi zincir. Yine yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile bağladım ve yine yedi zincir ve yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile bağladım. Ve yine yedi zincir. sekiz tane yapacağım arkadaşlar. Tekrar yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Şu anda iki, dört, altı oldu. iki tane daha yapacağım. Ve bu sekiz. yedi tane zincir sık iğne ile bağladıktan sonra bir tane zincir çekip ipimi kesip koparıyorum arkadaşlar. Şöyle ilkini yapmış oldum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi ikincisini anlatacağım sizlere. Ve ipimi bağladım bir ilmekle. Tekrar on üç tane zincirden oluşan ikinci bölüme geçiyorum arkadaşlar. Şöyle iki tane yapmıştık. Biri sağında, biri solunda. İpimi öncelikle buraya sık iğne ile bağladıktan sonra yine altı tane zincir çekip yuva yapıyorum. Yine aynı yere giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım ve modeli ön yüze çevirdim. Ve yaptığım yuvaya sık iğne işlemiyle giriş yapıyorum. Ardından yine yedi tane zincir çekerek pırpır yapmaya başlıyorum. Yuvaya giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Tekrar yedi zincir. Buraya da sekiz tane yapacağım yine.
Evet arkadaşlar, modelimiz kolay ve şık duran bir model yine. Çok güzel durdu. Ben çok beğendim. Yapmanızı tavsiye ederim. Benim amacım modeli sizlere anlatabilmek arkadaşlar. O amaçla video çekiyorum. Ve ben bu renkleri seçip uyguladım. Siz yapmak isterseniz yapacağınız yazmaya bağlı. Desenli yazma yapmak isterseniz desenlerden renk seçimi yapıp uygulayabilirsiniz. Kendi zevkinize göre. Düz yazmaya da yapmak isterseniz yine aynı şekilde yine kendi zevkinize göre renk seçimini yapıp uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Ve bir zincir çekiyorum. İpimi kesip koparıyorum arkadaşlar. Yine sekiz tane pırpır yaptım buraya da. yedi tane zincirden oluşan. Ve ben şimdi modelin son aşamasını anlatacağım. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel de durdu. Evet arkadaşlar, ben ipimi bağladım bir ilmekle ve şimdi modelin son aşamasını anlatacağım sizlere. İki tane örümcek yapmıştım arkadaşlar. Şöyle ön taraftaki ipin içine giriş yapıyorum örümceğin ve yukarıya doğru çekiyorum gererek. Ve ikincisinde aynı şekilde yine ön taraftaki ipin içine giriş yaptım. İlmeği yukarıya doğru çektim gererek arkadaşlar. Ve şimdi ilkine giriş yaptım ve ipimi sık iğne ile bağladım. Ardından bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Aynı yere giriş yaptım ve sık iğne ile bağladım. Ve modeli ters çevirdim ve bir, iki, üç, dört tane zincir çektim ve yaptığım beşli zincirin içine giriş yaptım. dört tane zincirimi tepesine sık iğne ile bağladım. Ve bir, iki zincir çekip ipimi kesip koparıyorum arkadaşlar. Şöyle ipimi hemen yakıyorum. Evet arkadaşlar, ilkini yapmış oldum. Şimdi ikincisini de yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi ikincisini anlatacağım sizlere. Yine aynı şekilde işlem aynı. Yine giriş yapıyorum. Öncelikle ipimi sık iğne ile bağlıyorum. Ve ardından beş tane zincir çekiyorum. Aynı yere giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım beş zinciri ve bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Modeli ters çevirdim. Ve yaptığım beş tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım ve tepesine sık iğne ile bağladım dört zinciri ve bir, iki zincir çekip ipimi kesip koparıyorum arkadaşlar.
Modelimiz bu kadar. Gördüğünüz gibi kolay ve şık oldu yine. Evet arkadaşlar, şu anda modelimiz ütüsüz. Gayet güzel durdu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yapmanızı tavsiye ederim. Ben modeli sizlere aktarabilmek için bu renkleri seçtim arkadaşlar. Siz yapmak isterseniz, desenli yazma yapmak isterseniz desenlerinden renk seçimini yapıp rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Sevdiğiniz şekilde. Düz yazmayı da yapmak isterseniz yine aynı şekilde arkadaşlar. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.